Belediye binası yıkılsın mı yıkılmasın mı?
Yıkılmasın. Belediye başka yere taşınacaksa başka bir kurulum, bir kurum gelsin oraya, başka bir şey gelsin, başka yere gidecekse yapılan bir e, mesken niye yıkılsın? Niye masraf olsun? Ya, depremden sonra yapıldı. E, orada adliye vardı eskiden. Adliyeden sonra o bina yapıldı.
Hayır, ben de bilemiyorum yani niye yıkıyorlar yani, kendi kendime sordum o soruyu ben çok sordum. Vallahi bilemiyorum, bir çok eski doğma büyüme Düzceli olarak <laughs> buna cevap veremiyorum ya, ne bileyim.
Binasının yıkılmasını doğru buluyor musunuz?
Doğru bulmuyorum. Herhangi bir yer yapılabilir onun yerine, vatandaşların hizmetine açılacak. Herhangi bir şey olabilir.
Bina başka bir
Yıkı, yıkılması zarardır yani. Güçlendirilse iyi olur. Gene vatandaşların hizmeti açılsa iyi olur.
Belediye binası yıkılsın mı yıkılmasın mı?
Yıkılmasın. Bir belediye binasının yapılışı kaç, kaç trilyon? Ya bu para nereden gelecek? Bir mevki bakımından güzel. Yıkılmasın diyor. Altyapı yok. Bu, bu yirmi dönüm yer var burada. Ta nereden nereye köylüyle oraya kadar altyapı yapsın şurayı. Bina yıkmaya gerek yok. Düz iki sefer olur o zaman.
Yıkılmasın. Niye yıkılsın ya? Onca emek edilmiş, niye yıkılsın ki?
Ben de, Ben de yıkılmasın diyorum.
Yıkılsın mı yıkılmasın mı? Yıkılma taraftarı değilsin.
Değiliz.
Hayır abi, yıkılmasın. İnsanların işini görmesi için bence belediye binası önemli.
Düzce belediye binası sizce yıkılmalı mı yıkılmamalı mı?
Yıkılmamalı. Yeni bina, yeni bina. Yani e, gerek yok bence.
Özhan Bey merhaba.
Merhaba.
Mevcut on altı yaşındaki kent merkezindeki Düzce Belediye binasının belediye meclis oturumunda yıkımı karar altına alındı. Oy çokluğuyla geçti. Siz de o oturumu takip eden gazetecilerden birisiniz. Bu konuya yaklaşımınız nedir?
Şimdi e, Faruk Bey'in e, konuşmasını izledim ben. Faruk Bey şöyle anlatıyor. Ya diyor, dışarıya baktım diyor, pencereden diyor. Bir tarafta gecekondular var. Öbür tarafta modern mimari var. Bir tarafta da Osmanlı tarzı yapılmış bir cami mimarisi var. Ya böyle şey olmaz dedim. Burayı düzenleyelim dedim. Diyerek bu proje başlamış. Size soruyorum. Buranın e, belediye başkanının iki dudağı arasında mıdır kent meydanının nasıl düzenleneceği? Bunun başka bir bileni yok mudur? Başka bir karar vericisi, başka bir merciği veya başka bir beyin takımı yok mudur yani bu konuda? Yani bir, bir ge, e, geceden sabaha e, rüya görüyor başkanımız. Sabahleyin kalkıyor, bunu böyle yapalım diyor. Yani bu maalesef Türk belediyecinin, Türkiye'deki belediyecinin geldiği nokta bu. Birçok belediye bu durumda. Birçok belediye kendi babasının malı gibi görüyor.
Kent meydanı, ya kent meydanına çivi çakamazsınız Avrupa'da. Başka bir yerde. Yani çok önemli süreçlerden geçmesi lazım yapacağınız her proje. Bir kere burada e,
Ama bu konuyu e, Sayın e, Fahri Gözlü hepimizden daha iyi biliyordur. E, müsteşarlık yapmış, senelerce bakanlık yapmış, devlet tecrübesi olan biridir.
bakın bilmek önemli değil. Bilmek önemli değil.
Evet.
Yani herkes her şeyi de bilebilir. Birçok şeyi de bilebilir. Ben benim de bildiğim, sizin de bildiğiniz, bir başkasının da bildiği şeyler var. Burada yöntem yanlış. Yani burada bir karar alma yöntemi böyle olmaması lazım. Sonra ne diyor? Zamanın valisi. Aradım diyor. İçişleri Bakanlığı'nın e, yeniden rekonstrüksiyonunun başındaki, projenin başında da kendisi olduğu için bana bir müteahhit yolla demiş. Ya bu kadar kolay mı o işler yani? Bana bir müteahhit yolla, burayı bir değerlendirelim demiş. Müteahhit gelmiş, onunla yemek yemişler falan. Yani e, şimdi bir, bir şey düşünüyorsunuz. Bunu projelendirmeyi de müteahhite bırakıyorsunuz. Yani komik yani. Komik ötesi şeyler bunlar. Bu yöntem çok yanlış. Şimdi biz yönteme gele, yöntemi söylüyorum. İkincisi mimari de yanlış. Şimdi bir bedesten yapılıyor oraya. Fakat caminin şadırvanı yok. Hala Cedidiye Camisi'nin arkasında abdest alınan yerler ve tuvaletin olduğu bölüm aynen korunuyor. Hiç kimse oraya bir çivi çakmayacak. Şimdi böyle şey olur mu? Ee, madem burayı yeniden planlayacaksınız, e, camiye bir şadırvan yapın. Arka tarafa e, yapmak istiyorsanız arka tarafa, ön tarafa da yapabilirsiniz. Hatta o kadar büyük bir meydan var ki oraya bir havuz yapın, fıskiye koyun. Biraz daha kenti güzelleşsin. Dümdüz bir beton. Yani yaz aylarında oraya güneş vurup e, iyice böyle e, ışımasıyla birlikte zaten göz alacak. Yani hoş bir meydan olmayacak şu anda. Evet, o kırk dokuz tane bedesten tarzı binanın yapılmasına, e, dükkanların yapılmasına bir şey demiyorum. Hatta belediye binasının yıkılması da belki bir anlamda tolere edilebilir. Evet, e, rentable bir projedir. Yani kırk dokuz tane bir e, dükkanı satacağız. Yerine bu e, inşaatın maliyetini çıkartacağız diyor. Evet, bunlar belki kabul edilebilir. Ancak yani yöntem bu olmaması lazım. E, ikincisi proje kesinlikle eksik. Proje eksiklikleri var. Yani eğer bir Osmanlı tarzı bir şey isteniyorsa orada, e, bir mimari isteniyorsa mutlaka şadırvanın veya orada bir güzel bir süs havuzunun mutlaka bulunması lazım. O projenin biraz daha zenginleştirilmesi lazım. Ya bu kadar tasarruf tedbirleri uygulanıyor, bu kadar sıkıntılar var. Düzce'nin e, doğalgaz gitmeyen dünya kadar mahallesi var. Asfaltlar dökülmüyor, birçok yer yamalı bohça gibi e, yollarımız. E, siz şimdi tutuyorsunuz e, bir estetik projeye e, para ayırıyorsunuz. Gerçekten de haklı olabilirsiniz. Gerçekten de güzeldir. Ben ona bir şey söylemiyorum ama öncelik bu değil. Şimdi on beş yaşındaki bir binayı yıkmak da ekonomik değil efendim. Yani dünyanın neresinde o, e, bir belediye binası böyle hemen e, apar topar bir karar alınıp da E, böyle on beş yaşındaki daha eskimemiş, hiçbir sakıncası olmayan e, iskana bir yer e, yıkılabiliyor.
Yani e, bir de e, sosyal medyada bu konuyla ilgili hakikaten ciddi eleştiriler var. Perşembe akşamı toplanan ikinci meclis oturumunda on dokuza on iki ile e, geçmiş e, bu e, yıkım kararı. Yani e, oy birliği değil, oy çokluğuyla geçmiş.
Evet.
AK Parti'nin oylarıyla geçmiş. Yani burada bile kenti birlikte yönetme anlamında da bir e, zaaf yok mu? Anlayış anlamında.
Yani şimdi kenti seçilen yönetir. Onların da savunduğu şu, o da mantıklı geldi bana. Biz bu projeyi diyor e, seçim öncesi ilan etmiştik. Biz ona göre oy aldık diyor. Ancak e, burada hakim güçsünüz, oyunuz var diye e, diğer e, grupların, diğer insanların, vatandaşın fikri alınmadan yapmamanız daha doğru olur. Onları da katmanız daha doğru olur. Örneğin birkaç tip proje çizersiniz. Yine aynı meydanda sergilersiniz. Oy sandıkları koyarsınız. Vatandaş hangisini istiyor? Bu bir yöntemdir. Bir anket yaparsınız. Belediye binasını yıkıp buraya böyle bir tesis yapacağız dersiniz. Bu da bir yöntemdir. Sivil toplum kuruluşlarıyla bir toplantı yaparsınız. Bu da, bu da bir yöntemdir. Ama yine en başa geliyorum. Burada anahtar kelime Faruk Bey'in bunu istemiş olması. Bunun haricinde orada belediye tak- beyin takımından bir kişinin dahi böyle bir sorunu olduğunu düşünmüyorum. Yani belediye binasını yıkalım da bu meydana bedesten yapalım e, diye bir sorunu olduğunu, böyle bir konunun e, Düzce'ye bir problem olarak e, problem teşkil ettiğini ben düşünmüyorum. Yani bu tamamen Faruk Bey'in zihninden çıkan güzel bir e, hülya, öyle diyelim, güzel bir rüya. O rüyasını şimdi gerçekleştirecek ama yani e, kamu yöneticiliği bu olmamalı. Yani kamu yöneticiliği insanların e, kendi heveslerini giderme yeri olmaması lazım.
Bir de, bir de burada tabii siz e, anlatıyorsunuz. Bir de vatandaştan e, ekonomik tedbirler anlamında bir fedakarlık isteniyor. Diyorlar ki yani üç yıl kemerlerimizi sıkacağız.
Evet.
Emekliden sıkıyorsun, işçiden sıkıyorsun.
E, devlet sıksın kemerini ilk önce.
Yani şimdi burada bu, bu anlamda da bir israf e, olmuyor mu?
E, e, tabii yani bakın AK Partili belediyeler yani e, böyle krediyi kolay buluyoruz diye anlamsız projelere giriştiler. Bunu biz her yerde gördük. Sadece Düzce'de değil. E, Birçok yerde gördük. Yani böyle ya nasıl olsa kredi var, işte oradan kredi alıyoruz. Bu İl, İller Bankası her dediğimizi veriyor falan diye bunun bir rahatlığı, rehaveti içerisinde e, gerekli gereksiz, lüzumlu lüzumsuz işler yapıldı. Bu da AK Parti belediyeciliğinin bir e, handikapı diye düşünüyorum.
Şehrin sivil toplumuna ne öneriyorsunuz bu projeyle ilgili?
Şunu söyleyeyim, bu projeyle ilgili ilk önce bilgi alsınlar.
Sivil toplum kuruluşları. Ben Yeniden Refah Partisi'nin de, İYİ Parti'nin de, C H P'nin de projeye tam olarak hakim olduğunu düşünmüyorum. Bütün projeler için yani sadece bu değil. E, mali verilere tam olarak ulaşabildiklerini de düşünmüyorum. İlk önce bilgi edinsinler. Ondan sonra otursunlar, bir bilimsel çalışma yapılsın bu konuda. Anketler de bir bilimsel çalışmadır sonuçta. Sosyolojik bir çalışmadır. Bir bilimsel çalışma yapılsın. Bir araya gelsinler, bir beyin fırtınası oluştursunlar ve ne yapmak istediklerini o zaman karar versinler. Ben bunu söylüyorum. Ortak akıl her akıldan daha üstündür. Ee, bu şehir sadece bir kişinin aklına bırakılmamalıdır. Ortak bir akıl içerisinde e, hep birlikte e, bir şeyler ortaya çıkarırsak daha kalıcı olur. Bu yıkım başladıktan sonra, yani e, şu anda mevcut belediye binası yıkılıp orası şantiyeye döndürüldükten sonra hala hazırda iki tane köprünün de inşaatı devam ediyor. Bir de o üzerine en çok buradan dezavantajı olacak kişi Faruk Özlü'nün kendisidir. Bundan haberi yok.
Esnaf da mağdur olacak.
En çok Faruk Bey eleştirilecek. Hatta bu proje yapıldıktan sonra da birçok insan bunu beğenmeyecek. Çünkü proje dümdüz bir proje. Beton yani. Dümdüz bir beton. Birkaç tane ağaç koymuşlar projeye. Yani doğru dürüst bir şey de yok. Yeşili de yok. Evet, Faruk Bey yeşile çok yatırım yaptı. O da ayrı, hakkını teslim edelim. Ama ben bu projeyle ilgili, bu projeyi de çok fazla beğenecek olan kişinin çıkacağını zannetmiyorum. İnşallah beğenirler. İnşallah biraz daha güzelleşir. Mesela bunlar güzel şeylerdir. Yani dediğim gibi bu projenin tam ters tepip Faruk Bey'in aleyhine çalışma ihtimali de var. O da yazık. O da öyle olmasın yani. Ona da yazık. O da güzel bir şey düşünmüş çünkü. E, kafasında bir kötü niyet yok burada. E, ama bunu tek kişinin zekasına bırakmamak lazım.